Bu iki ajan bir istihbarat alır. Toplantı için Fransa'ya gelen Amerikan Dışişleri Bakanı'na bir kadın saldırı yapacaktır. Arabayla bakana gitmeye çalışırlar. Adam yeşil arabayı fark eder ve hemen diğerine takip etmesini söyler. Araçtaki terörist takip edildiğini anlar ve gaza basar. Bilerek araçlara çarpar ve kaza olmasını sağlar. Ancak ajanlar hızlı manevralarla kazadan kurtulur. Ajan silahını çıkarır ancak beğenmez. Adam tuşa basar ve arka koltuktan bazuka ve ağır silah çıkar. Ajan hemen bazukayı alır ve kurmaya başlar. Ajan pencereden çıkar ve arabaya nişan almaya çalışır. Bu sırada telefonu çalar. Ortağı adama araçtakinin aradıkları kadın olmadığını ve iki taraflı saldırı olacağını söyler. Ajanlar araca yaklaşır. Araçtaki kadın aslında bir plastik mankendir ve ortağı haklıdır. Terörist dubalara vurarak ters yöne geçer çünkü o yoldan bakan gelecektir. Ajanlar bakanın konvoyunu ararlar ancak egoist Amerikan bakanı rotasını değiştirmez. Ajan teröriste bazuka atmaya çalışır ama her seferinde önüne bir şey çıkar. Yeni bir plan yapar ve ilerideki köprüye gitmeye başlarlar. Köprünün üstüne çıkarlar. Ajan araca nişan alır. Terörist ile bakan arasında yüz metre kalmıştır. Ajan ateşler ve roket aracı patlatır. Egoist Amerikan bakanı patlayan aracın yanından burnu kanamadan geçer.